Alkenlerin fiziksel özelliklerini aşağıdaki şekilde sıralayabiliriz arkadaşlar. Suda çözünmezler. Çünkü apolar yapıda olan bileşiklerdir bunlar. Moleküller arasında Van der Waals bağları vardır. Apolar yapıda olan bileşikler olduğu için arkadaşlar yapılarında sadece Van der Waals bağları vardır. Van der Waals bağları olan bileşikler, sadece Van der Waals bağları olan bileşiklerin kaynama noktaları düşüktür. Bunların da kaynama noktaları dolayısıyla düşüktür. Kaynama noktaları aynı karbon sayılı alkan ve alkinlerden daha düşüktür diyoruz. Ee, bunun sebebine gelince arkadaşlar, alkanlarda karbon sayısı aynı olduğunda mol kütlesi daha büyük oluyor. Ondan dolayı Van der Waals etkisi daha büyük olacak ve kaynama noktası daha yüksek olacaktır. Alkinlerde ise üçlü bağdan dolayı kısmen bir iyonlaşma söz konusu olacak ve bunun için de alkinlerin kaynama noktası alkenlere göre daha yüksek olacaktır arkadaşlar. Alkinlerin kaynama noktası daha yüksek olduğunu üçlü bağdan dolayı söyleyebiliriz. Homolog sıra oluştururlar. C H iki kadar fark demektir arkadaşlar bu homolog sıra. Dallanma arttıkça kaynama noktası düşer. Ee, sadece alkenlere e, mahsus bir özellik değil arkadaşlar. Bütün organik bileşiklerde dallanma arttıkça kaynama noktası daha düşer. Cis izomerlerinin kaynama noktaları trans izomerlerine göre daha düşüktür. Aslında bunu dallanma gibi de düşünebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cis izomerde bağlı bulunan gruplar aynı tarafa doğru bakıyor. Trans izomerde ise bağlı bulunan gruplar farklı taraflara doğru bakıyor. Cis izomerde moleküllerin birbirine yaklaşması daha kolay olduğundan dolayı görüldüğü gibi moleküller birbirine daha yakın durabilir. Trans izomerde ise moleküller birbirine daha yakın duramaz. E, moleküller birbirine yaklaştıkça moleküllerin çekim kuvveti artacağından dolayı kaynama noktası da yükselir. Sebebi budur arkadaşlar. Doymamış hidrokarbondurlar. E, yapılarında çift bağ bulundurduğundan dolayı doymamış hidrokarbon olduklarını söyleyebiliriz. Monoalkenlerin alkanlarla arasında iki hidrojen farkı vardır. Bunu daha önceden demiştik. E, bir tane pi bağ demek iki tane hidrojen demektir demiştik arkadaşlar. Katılma reaksiyonlarında da söylemiştik. Monoalkenler sikloalkanlarla izomerdir. İzomer konusunda bunu söylemiştik. Son olarak da oda şartlarında ilk üç üyesi gaz, beş on sekiz karbonluya kadar sıvı, daha fazla karbon sayılı olanlar ise katıdır diyebiliriz. Alkenlerin birinci elde edilme yöntemi arkadaşlar bir mol alkolden bir mol su çekilmesi ile bir mol monoalken elde edilir. Aşağıdaki tepkimeleri görelim. Görüldüğü gibi iki karbonlu bir alkolümüz var. Ee, karbonlarından bir tanesinde O H bağlı, diğerinde ise hidrojen e, bağlı. E, birinci karbonda görüldüğü gibi hidrojen koparken ikinci karbona O H koparak H iki O meydana getirirken diğer yandan da bu bağların kopmasıyla bir çift bağ oluşur arkadaşlar. Karbon çünkü dört bağ yapmak zorundaydı. Dolayısıyla eten elde ettik veya etilen elde etmiş olduk.
Aşağıdaki diğer e, reaksiyonları da inceleyecek olursak arkadaşlar, burada görüldüğü gibi dört karbonlu bir alkolümüz var. İkinci karbonda O H bağlı. İkinci karbonda O H var. E, bu ikinci karbondaki O H ile birlikte hemen üçüncü karbonda bulunan e, hidrojen koparak bir alken elde edebiliriz. Yani iki büten elde edebiliriz. Görüldüğü gibi bağların koptuğu karbonlar arasında bir çift bağ meydana geliyor. Ancak başka bir tercih de söz konusu olabilir burada. Başka bir tercih ise birinci karbonda görüldüğü gibi üç tane hidrojen var. Bu üç hidrojenden bir tanesi koparken ikinci karbondaki O H kopabilir ve dolayısıyla bir büten de meydana gelebilir. Ancak arkadaşlar hidrojence zengin olan hidrojence zengin olan karbondan hidrojen koparmak daha zordur. Onun için hidrojence fakir olan karbondan hidrojen koparılması daha kolaydır. Onun için de arkadaşlar burada tercihimiz genelde e, fakir olan karbondan yana olacaktır ve dolayısıyla iki bütenin oluşma ihtimali daha yüksek veya daha fazla iki büten oluşacaktır. Bunun için de iki büten ana ürün, bir büten ise yan ürün oluyor. İki ihtimal de var ancak iki büten oluşma ihtimali daha yüksek ve daha çok iki büten oluşur. Onun için de biz buna ana ürün, az oluşana da yan ürün diyoruz. Alkenlerin ikinci elde edilme yöntemi ise arkadaşlar alkil halojenürlerden H X çekilmesiyle monoalkenler elde edilir diyoruz. Burada H X'in nasıl çekildiğini görelim. Ee, kuvvetli baz olan potasyum hidroksit kullanıyoruz. Kuvvetli baz olan potasyum hidroksit buradan çıkmış olan H C L ile reaksiyona girerek K C L ve H iki O meydana getiriyor. Dolayısıyla bir alken elde etmiş oluyoruz. Yine biraz önce ifade ettiğimiz gibi kırılan bağların hangi karbonlardan koptuğuna dikkat edelim. Karbonlar arasında çünkü çift bağ meydana gelecek. Görüldüğü gibi burada arkadaşlar e, ikinci karbonda klor, üçüncü karbondan da hidrojen kopuyor ve dolayısıyla iki büten elde edilmiş oluyor. Alkenlerin üçüncü elde yöntemi ise arkadaşlar alkanlardan hidrojen çekilmesiyle monoalkenler elde edilir. Daha önce de bildiğiniz gibi alkanların elde yönteminde alkenlere hidrojen katılmasıyla e, alkan elde ediliyordu. Burada da alkanlardan hidrojen çekilmesiyle alken elde edilir. Yine hidrojenlerin kopmuş olduğu karbonlar arasında çift bağ meydana gelecektir. Görüldüğü gibi arkadaşlar iki penten elde etmiş oluyoruz hidrojen çektiğimiz zaman. İsterseniz bu taraftan çekin, isterseniz öbür taraftan fark etmez. Her halükarda iki penten elde edilecektir. Alkenlerin diğer bir elde yöntemi de arkadaşlar alkinlerin kısmen doyurulmasıyla yapılmaktadır. Kısmen doyurma işleminde pi bağlarından bir tanesi kırılır, bir diğeri ise kalır. Böylece alken elde edilmiş olur. Burada görüldüğü gibi bir mol pi bağını kırmak için bir mol hidrojen kullanıyoruz ve bir mol alken elde ediyoruz arkadaşlar.
Bu örneğimizde yukarıda verilen alkil halojenürlerin hangilerinden alken elde edilebilir diye sormuşuz arkadaşlar. Bir karbonlu alken olmadığından dolayı metil klorürden alken elde edilmez. Ee, burada ikinci bileşiğimizde görüldüğü gibi arkadaşlar bir alkil halojenürümüz var ve iki karbonlu. Buradan potasyum hidroksitle tepkimeye soktuğumuz zaman bir alken elde ederiz. Üçüncü öncülümüzde de yine bir alkil halojenür görüyoruz ama burada halojen ikinci karbona bağlanmış. Önemli değil hangi karbonda olduğu. Dolayısıyla buradan da bir alken elde ederiz. İkinci öncülümüzden elde ettiğimiz alkenimiz C H iki, C H iki olacaktır. Bir etilendir. Üçüncü öncülümüzden elde ettiğimiz alkenimiz ise bir propilendir. Yukarıda verilen bileşikten elde edilen alkenin ismi nedir diye sorulmuş arkadaşlar bize. Burada görüldüğü gibi ikinci karbonda klor bağlı. Ee, hemen komşu karbondaki hidrojenle klor koparak arada bir çift bağ meydana getirecekler arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi karbonlar arasında çift bağ meydana geldi. Diğer kısımlar aynen kalacak. Bu sefer e, numaralandırmayı arkadaşlar hangi taraftan başlıyoruz? Sol taraftan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört şeklinde dört tane karbonumuz var ana zincirde. İkinci karbonda metil bağlı. iki metil, iki metil. İkinci karbonda aynı zamanda çift bağ var. iki büten şeklinde isimlendirme yapacağız arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu örneğimizde e, yukarıdaki bileşiklerden hangilerinden alken elde edilebilir diye sorulmuş. Birinci öncülümüzü incelediğimizde, birinci bileşiğimizi incelediğimizde C H üç C O N'A sodyum e, asetat, yani bir organik asitin sodyum tuzu. E, bildiğiniz gibi bunlardan alken elde edilmez ancak alkan elde edilirdi. Buradan alkan elde etmiş olacağız. C iki H ikinin kısmen doyurulmasıyla H iki ile kısmen doyurduğumuz zaman C iki H dört elde edebiliriz. Bir alken elde etmiş olduk gördüğünüz gibi. Ee, üçüncü bileşiğimiz ise görüldüğü gibi arkadaşlar ikinci karbonda bir O H bağlı olan bir alkoldür. Alkollerden su çekilmesiyle ne elde edilirdi? Alken elde edilirdi. Dolayısıyla arkadaşlar buradan bir mol su çektiğimiz zaman e, kaç karbonlu? üç karbonlu bir bileşiğimiz görüldüğü gibi C üç H altı bileşiğini elde etmiş olacağız. Dolayısıyla e, cevabımız iki ve üç olacak arkadaşlar. iki ve üçüncü öncüllerimiz doğru oldu.